Selamlar arkadaşlar. Bugün yine Lancelot oynuyorum. Evet, klasikteyim. Çok fazla Lancelot. Şimdi şimdi Lancelot oldu. Ama değer. Kardeşim, öğren öğrenmek için değer. Şimdi şimdi Lancelot oldu. Yalnızca işte video çekmek için sıralı giriyorum. Girelim. Sıralı giriyorum. Konuşamadım bir an. Bizimki X P Franco yaptı bizimkilerden biri. Ya oğlum bu ligde de böyle ucubelikler yapmayın ya. Neyse şu Akdeniz'le uğraşayım mı? Bir da bizde Kufra var la. Uğraşsam mı? Ama pençem yok. Pençem yok. Çaldırır mı ya? Harbi mi? Smite atmış, güzel.
Artık sana yer yok.
Ya bak gittim. Yeteneği kime attım? Al. Tek yetenek kaçtı diye düştüğüm hale bak ya. Lan nereye atıyorsun o yeteneği? Aha. Aha cana bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Gir lan ona. Gir o çocuğa, gir o çocuğa, gir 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 gir. Güzel. Bu nasıl bir maçtır hocam ya? Çocuk daha kıpırdayamaz. Güzel. Ya bir Akdeniz alacaktık. Akdeniz harici her şeyi aldım ya. Oğlum bu nasıl bir maçtır ya? Yine başladık klasiğin beyinsizliğine ya. Ver şundan, şundan ver aynen. Bu nedir hocam ya?
O küçük tilki.
Vur vur vur. Ver yük yedi buçuk arttırıyor değil mi? Aynen. Vur şuna, vur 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 vur. Ulan kaplumbağa çıktı. Red'im bu, bu, red diyorum ya. Bloom çıktı. Oy oy, şu kesim yine çıktı. <laughs> Lan bu nasıl maç? Bu nasıl maç? Kafayı yiyeceğim. Ver şunu bana ver. Yani karşıda video mu çekiyor acaba? Hani çünkü full kof falan almışlar ya. Güzel. Ee, pençem yok. Pençem yok. Oraya giremeyiz. Artı bizim çocuğu da yiyecekler birazdan. Oraya toplanman lazım. Kanki şuraya toplan. Aynen. Güzel. Sende kalması daha iyi olur. Do çocuğu da bir alalım.
Nerede o? Çıkarmadı kafasını. Kötü oldu ya. Bunu kesmeye gelmiştim. Neden bana ölmedin? Ver şunu. Buradan gelirse bir tur keselim.
Rüzgarların ve
Ama şey de dönüyor. Ee, kaplumbağa da geldi. Yok gelmedi. Aynen. Kaplumbağayı kaybettik maalesef ki.
Kılıcımla dans et.
Bir alalım. Aynen. O çocuğa girecekler. Girdiler bile. Çok kötü oldu. Aşırı kötü oldu. Lan benim ben yine Q'yu nereye, ikinci yeteneğin ilk yeteneği nereye attım ben ya? Kafayı yiyeceğim la. Ben bir oradan çıkabilir miyim? Çuya bak, çuya bak, kafayı yersin, çuya bak. Hele hele çuya bak. Lan vur şu çocuğa! Vur o çocuğa! Kafayı yiyeceğim. Güzel oh. Kesersiniz onunla bir zahmet ya. Aynen o direkt öldü. Ben çıkayım oradan. Nasıl bir maç dönüyor hocam tam ve yani beyinsizus maçus yok. Beyinsizlerinus maçus falan. Kaplumbağa almam lazım bu arada. Kaç bir kaplumbağa kaptırmışım. Onu acil geri şey bizim takıma iade etmem lazım kaplumbağayı. Turt da almak istiyorum. Nerede benim turtla? Benim turtla yok mu? Tamam. Aha da güzel oldu, bu bitti. Midas'ın kılıcı yapacağım çünkü hani ani çok yüksek hasarları var. İşte Gus'tur, ne bileyim hani teklemeye müsait diyelim. Mesela Gus tekledi tekledi teklemedi işi bitiyor. O tarz mesela Karina da aynı şekilde tekledi tekledi tekleyemedi artık yok oyunda. Çünkü tüm kombolarını kullanmış oluyor.
Saklanamazsın. Hakikat kılıç. Yeraltı dünyasına geri
Hadi vur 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 vur. Et be. Öldü öldü güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama pençem yok. <laughs> O çocuğu. Karina'nın olmasa da var. Mavisi var mı? Mavisi yok. Mavisi yok. Kaplumbağa girelim o zaman. Şuraya kaplumbağa toplan atayım da. Çocuk girsin kaplumbağaya.
Gel. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa gel. Neden? Kaplumbağa neden? Bayağıdır bu espri yapmıyordum var ya. İyi geldi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam. Çocuk çıktı. Bunu ben alayım. Teşekkür ederim.
Kuleniz saldırı altında.
Altın yengecini bana sal demeyin güzel kardeşlerim. Bana sal demeyin. <laughs> Altın yengeci çok fazla altın veriyor. Bizim çocuğu orada yerler ya. Aynen. Direkt yediler.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Ah!
İkide iki.
Yetenek döndü de zıl vaktinde atamadım. Kötü oldu. Tamam, o çocuk öldü. Avcı darbesi devam. Aynen, avcı darbesi devam edelim. Ee, aslında yok. Guniver şey kasıyor. Ama bekleme süresi de lazım bana. Aynen, bekleme süresi de lazım.
Bahar meltemleri
Bilmiyorum, daha yeni başladım. Guniver oranıyorum. O oranıyorum. Vay. Bu benim dünkü şey değil, şey değil mi ya? üç ne? üç galibiyetli sıra neysi? Ulan yazmıştı yorumlardan biri de <laughs> hatırlayamadım.
onu koruyacağım.
Ama hatırlayamadım.
Verdiği bu dünyayı da. Saklanamaz.
Ben almayayım onu.
Düşman seri katile bağladı. Saklanamazsın. Takımın
Ya arkadaş Midas'ı devreye soktuk ya. Çok kötü oldu, aşırı kötü oldu. Hı, gitsin de. Ne yapıyor lan bu? Çık git. Çık lan, çık. Koş. Çık çık. Tamam edersem ölürüm yüksek ihtimalle. Aynen.
Kuleniz yıkıldı.
Aha güzel, bende kaldı. Canım yok işte ya. Canım olsa bir şeyler yapacağım da canım yok.
Kadeh kaldıralım. Değer verdiğimiz dünyaya ve ebedi barışa.
Al şunu.
Artık sana yer yok. Saklanamazsın.
Uy ne diyorsun?
Güzel tuttu. Tamam. Doldurduk canı. Ver sen bana şundan vermeye devam et.
Saklanamazsın.
Sekelim şundan.
Korkman neticeyi değiştirmeyecek.
Çıkar kafanı. Ya şaka mısın oğlum ya? Bildiğin ceylanı ürküttü. Kafayı yersin.
Bu dünya benim evim ve ben evimi koruyacağım.
Oy oy. Neyse yapacak bir şey yok.
Bir kule yıktı.
Yapacak bir şey yok maalesef.
Kaderimin dizginleri sadece benim. Saklanamazsın.
Öl ölür mü lan? Ölmedi.
Saklanamazsın. Kılıcımla dans et. Saklanamazsın. Kılıcımla arın.
Efsanevi.
Değil. Ya oğlum kafayı yersin la. Vallahi billahi kafayı yersin ya. Of Allah'ım of. Çık.
Bana eşlik ediyor.
Çık direkt çık. Ne yapayım bunlara karşı? Ne, ne iyi gider, ne iyi gider. Ya bir zırh delme versen bana. Sonrasında duruma göre bakalım.
Buraya kadar.
Hakikat kılıcı.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katletti.
Saklanamazsın.
Öldüm. Ama sen de öldün.
Hayır.
Ölemedin.
Henüz
Rakip dibindeyken W basma diyor şahıs. Kardeşim. Güzel kardeşim. Adam zaten dibimde.
Savaş
Uzaklaşma, hani şu ikinciye ilk yeteneği bir daha kullanırsam eğer adamdan aşırı uzaklaş, yani fail atma vesaire gibi bir durumda çıkamam oradan. Hani çünkü bekleme süresine giriyor. Direkt Q'yu basacağım tabii ya. Neyi basacağım? Manyak herif. Bu Gus benim dibimden uzak, hani uzaklaşmazdı.
Damarlarımızda
Ya cidden onun o oyun stili uzaklaşmazdı gibime geldi. Ya yine de bilemiyorum. Bana öyle geldiği için öyle bir hareket yaptım. Çünkü adam zaten hani yeteneğim döner, çocuğu keserim tarzı bir triplere de girmiştir orada. Girer mi girer.
Düşman katledildi. Düşman seri katile
Gus mu niye girmesin? Aha.
Kılıcımla arın.
Öldüm. Direkt öldüm. Çok da güzel öldüm. Ay, o kadar güzel öldüm ki Allah kahretmesin ya. Ben niye böyle bir hareket yaptım ya? Yok. Arkadaş yok. Şu çocuk güzel oynadı. Adı ne onun? Kufra güzel oynadı. Boşa gitmesin dedim. O da boşa git götürttük. Yani gitmiyordu da zorla götürttük.
Katledildi.
<laughs> Ulan X Franco harbi ucube işi var ya. üç dört beş vuruyor çocuk. Manyağa bak.
Acaba benim Blue'da ne istiyor o kadar merak ediyorum ki. Hani Link orası tamam diyeceğim. Link, Fanny falan tamam diyeceğim. <laughs> Gülüber'le benim Blue'da ne istiyorsun lan? Lancelot hani maviye bağlı bir çar da değil.
Bir kez daha ruhuma işledi.
Hayırdır inşallah. Reis aldım abi ya. Reis ne işe yaradığını bilmeye bilmeye aldım abi. Gerçi mana yiyor mu çocuk? Çocuk mana yiyor gibi ya.
Ne olursa
Düşman kana doymuyor.
Yok.
ve değer verdiğim dünyayı
Buraya kadar.
Al yine yine gittik kime kafa attık. Yine gittik Gus'a kafa attık ve şey de yoktu. Yavaş yavaş ya yavaş yavaş. Ah, yine gittik.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ulan ee, güzel. Manyarsın vallahi manyarsın. İkidir gidiyoruz Midas'ı devreye sokuyoruz ya.
saklanamazsın. Hala yapabiliyorken rüzgarların ve ay ışığının tadı saklanamazsın.
Vanlar o otoban inşaatına başlıyor. Ona bir dönmek lazım.
Tapınağa geri dönüyorum.
İkide iki. Toplan.
Her mevsimi farklı bir diyarda saklanamazsın.
Kuleniz saldırı altında.
La kule gidiyor lan. La kule gidiyor lan.
Ne mükemmel bir ahenk. Saklanamazsın.
Alalım şunu. Zırh delmemiz bitti. Ne ver bana bitmeyen savaş ver.
Geçmişte vazifemden dönmüştüm.
O kadar hasar o kadar iyi mi diyelim?
Katledildi.
Sonuna kadar gideceğim.
Katil. Kana susamış. İkide iki.
Güzel.
Lord'a saldır. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Yok oluşun hiçbir önem arz etmiyor.
Gir orada. Orada gir.
Saklanamazsın.
Toplan.
Dur kanki dur.
Saklanamazsın.
Takımın lordu katletti.
Korkman neticeyi değiştirmeyecek. Saklanamazsın. İğrenç bir kötülük yok edildi.
Tamamdır hocam. Güzel tutturdun da.
Takımın bir kule yıktı.
Saklanamazsın.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Takıntıların canına mal oldu.
Ezip geçti.
<laughs> Ulan bir şey değil mi? Franco'nun ucu belini ölüyor çocuk pası var ya.
Saklanamazsın.
Getir şunu. Çekemedi lan kıyamam.
Buraya kadar.
Hakikat kırıldı.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Güzel.
Yok oluşun hiçbir önem arz etmiyor. Saklanamaz.
Tamam, ben bu maçı bitiririm hocam.
Düşman katledildi.
Ya o kule de gitsin, bende kalmasın ya.
Kılıcımla arı.
Lan maç bitmedi mi? Lan bitir şu maçı.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam, maç maçı bitir, maç bitir, maç bitir, maç bitir, maç bitir. Maç bitir güzel kardeşim, maç bitir. Heh. Maç bitir. Oğlum adamlar hala paso şey oynuyor var ya. Kafayı yiyeceğim ya. Hadi bakalım. Ona bir. Kufra'nın ellerine sağlık. Vallahi bir şey diyeyim mi? Yani oynattı. yüzde yirmi yedi vurmuşuz. Güzeldir. Hani genel olarak hani Lancelot maçları bu şekil gibi geçiyor. Bu şekil gibi. Neden bu şekil gibi onu göstereyim. Şuradan girelim hocam. Geçmişe. Şu zafer. Zaten bu az önce oynadığım maç. Şu da bir Lancelot denemesi daha. yüzde on yedi vurduk. Hani genel olarak karşı aşırı şey oynadı. Baskın oynadı. Özellikle de karşı Guinevere sıkıntılıydı. Bunları boş ver, bunları boş ver, bunları boş ver. Bir Lancelot daha oynadım. dört sıfır. Yani neden? Şöyle diyeyim. E, Granger O T P'ydi. Feci be bizi benzetti. Klasikte bir de şundan oynadım. Hani iyidir, güzeldir. Başka ne var? Başka ne var? Bir yenilgi var. iki sekiz. <laughs> Hala bak. yüzde yirmi bir vurmuşum ama ona rağmen. Güzel vurmuşum bence. Yani gibi gibi. Ee, şey Zeto var ya, Yuzong. Ee, Yuzong da <laughs> O T P'di, Allah kahretmesin. Hani özellikle onun varlığı şeyi çok sıkıntıya sokuyordu. Artık karşıdan lan Lancelot almıştı değil mi? Nürtlere nefret. Nürt, nürtlere kefret. <laughs> Bildin mi? Var bir Kürt olarak harbi sağlam espri yaptığını söyleyebilirim. Nürtlere kefret. <laughs> Kefret pardon. <laughs> Neyse. Ee, benden bugünlük kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah. Ha, bu arada şey, e, benim bilgisayarın şeyi de kendine geldi, ekranı. Oynuyordum. Ya oynuyordum dediğim işte evi temizliyordum. Anlattım mı bilmiyorum. Evi temizliyordum işte. Şey yaptım. E, adını onun. Bilgisayarı temizleyeyim dedim. İşte ters düz falan çevirdim. Islak mendille sildim. Alkol bezle falan. Kuruttum. Sonra açtım dedim ben bir video denemesi yapayım. Açtım işte. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi. Şifre falan giriyorum. Tamam mı? Şifre giriyorum. İşte açtım ses kaydı falan. Dedim lan dedim bilgisayar çalışıyor. <laughs> Ya öyle bir mutluluk verdi ki. Ya zaten belliydi öyle oldu. Çünkü hani ekran şöyle diyeyim, ekran çalışıyor. Çalışıyordu. Hani şey yap- yapıyordum. Adını onun. Ee, ışık tuttuğumda görünüyordu. Zaten o sayede ses, ses kaydı alabiliyordum videoda. Vallahi bu şekilde geçti genel olarak. Bir tane anahtar var. Bunu da buraya basalım. Ee, böyle diyelim, bu şekilde diyelim. Ee, <laughs> benden bugünlük kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.